Hepsi çok birlikte arkadaşlarım evdeyiz ve e, ne yapıyoruz diye sorarsanız arkadaşlar e, bugün e, Emre Kaya kanalında anneannemin evini tanıttım. Arkadaşlar ikinci bölümdeyiz. Backpacking de gelecek arkadaşlar. Roblox Backpacking yapamamıştık böyle. E, Volcano'ya gideceğiz arkadaşlar. Volcano'da bu arada size bir haberim var. Volcano'da ölebiliyorsunuz. Parkur yaptım ben bir kez. Ama bir yere varamadım. Size onu göstereceğim. Varamadığımı göstereceğim yine de. Ama biz bizim amacımız camdan bakmak arkadaşlar. Hemen camı, camımızı açalım ve bakalım. Şimdi. Arkadaşlarım şöyle camımızda şöyle arkadaşlar. Um, arkadaşlar düşüyorsunuz. <laughs> um, arkadaşlar bu arada backpacking'de kamp yapabiliyor şey e, arkadaşlar hani şey var ya arkadaşlar. Arkadaşlar e, backpacking'de Volcano'ya gidip arkadaşlar orada kamp yapabiliyorsunuz. Size onu göstereceğim. Bir de kanyona gideceğiz. Kanyonu da göstereceğim. Arkadaşlar şimdi şuradan dışarıya bakalım. Şurada Emre var arkadaşlar. Emre bak bakalım. Burada. Emre Kaya kanalı, kanalımızdayız. Bir tane araba geçiyor. Arkadaşlar bir tane de araba geçerken görüntüledim. Şimdi bir tane daha araba geçecek mi bakalım arkadaşlar. Woohoo! Arkadaşlar bir tane daha geliyor. Motosiklet geldi bu sefer de. Arkadaşlar. Şimdi ee, camımızı açtık. Şimdi bir tane araba gelecek. Burada da bir tane çiçeğimiz var. Bayrağımız var. Bayram bitti arkadaşlar. Şey Ramazan bayramı geliyor bir tane. Geldi bize baktı. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, biraz hava alıyorum ben de. Buradan da biri geçiyor.
Buradan da biri geldi. Arkadaşlar bir de şuradan bakalım.
Mete.
Kapatalım camı, bir de öyle bakalım. Şöyle kapatalım. Bir dakika. Hemen. Tamamdır. Şuradan.
Geldi.
Öyle.
Çekil oradan.
Arkadaşlar biz yavaştan videomuzun son e, şey
Bağırma. Efendim. Pardon. Tamam.
arkadaşlar bir kargo geldi. Hemen bakalım kargomuza.
Geçmeyin, siz içeri geçin.
Şöyle
Geçin içeri.
biri geliyor. Bakalım. Biri geldi. Öyle.
Bir dakika beklerken şey yapıyordum.
Bir kargocu geldi arkadaşlar.
E, Mete.
Ee, şimdi bir de şuradan bakalım.
Saçmalama. Kusura bakmayın. Bir dakika.
Evet. Evet. Burada bir tane kapı var. Şöyle. Deliği var. Bakabiliyor musunuz?
Gerek yok abla ya.
O adresi.
Burada da yazıyor ama doğru mu?
Söyle bakayım.
Pandemi beşinci kat damar cerrahi servis kat dört oda numarası otuz.
Ha tamam. İsim var mı isim?
Evet ark Evet arkadaşlar, biz yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Tamam.
Backpacking e, öğlen dörtte oynayacağım. Şu anda bir e, sabah on iki buçuk falan arkadaşlar. Evet öyle.
Ha, şöyle.
Şimdi videomuzun sonuna gelelim. Like abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gel. Ne kadar?
Sizi çok seviyorum ve bay bay.